Soru yanlış yazılmış. Neyse, sonuçta sormak istedi, kader değişir mi değişmez mi? Kaderi eğer ne olduğunu anlarsak değişip değişmeyeceğini de anlarız. Kader Allah Azze ve Celle'nin kulunun ne yapacağını ezeli ve ebedi ilmiyle bilmesi ve yazmasıdır ve takdir etmesidir. Allah kulunun ne yapacağını bilir. İnsan dahi tecrübesiyle bir insanın sonunun ne olabileceğini tahmin edebiliyor. Allah ise tahmin etmez, kesin bilir. Ve bunu yazar. Eğer bilmeseydi Allah olmazdı. Bizim gibi olmuş olurdu. En azından o meselede bize benzemiş olurdu. Allah hiçbir meselede kullarına benzemez. Dolayısıyla Allah bizim ne yapacağımızı bilir ve yazar. Kader denilen şey Allah'ın bilmesi ve takdir etmesi, vakti saati geldiğinde olayın, olayı yaratması hadisesidir. Allah olayı yaratır. Çünkü insan yaratmaya gücü yetmez. O yüzden Allah yaratır. Hayrı da Allah yaratır, şerri de Allah yaratır. Bunun manası Allah şer istiyor demek değil. İnsana yaratma gücünü vermediği için Allah Azze ve Celle insana yaratma gücü verilmediğinde Allah yaratmak zorundadır. İnsana isteme gücü verilmiştir. Cüz'i irade verilmiştir. Cüz'i iradesiyle insan ister ve Allah ona verir. Allah yaratır. Şimdi meseleye böyle bakınca, kaderin bu olduğu anlaşılınca siz karar verin, kader değişir mi değişmez mi? Allah'ın ilmi değişmez. Allah'ın bilmesidir kader. Allah'ın ilmi değişmez. O zaman Allah bilmiyor olmuş olur. Halbuki Allah bilir. Onun için kaderde bir değişiklik söz konusu olmaz. Ancak yani ilmullah'ta, levh-i mahfuzda ki değişmez. Asıl olan kader odur. Ama tabiri caizse aşağı kademedeki meleklere verilen bilgi diyelim. Bazı olaylarla ilgili bilgiler aşağıya doğru verildikçe verilmektedir yani. Melekler bazı bilgileri bilmektedirler. Yarın ne olacağını bir kısmını melekler bilmektedir. Her kademedeki meleğin bildiği bazı şeyler var. O meleğe, meleğe mesela şu olay olacak, şöyle bir olay olacak denmiş. O öyle biliyor olabilir. Ama o adam o günlerde bir hayırlı iş yapar ya da dua eder, akraba ziyaretinde bulunur veya hayır hasanatta bulunur.
Halkımızın bir lafı vardır, hani bir sadaka bin e, belayı def eder gibi. Bu aslında hadistir yani de böyle halk bu şekilde ifade ediyor onu. Hadiste buyuruyor ki dua ile kader gökyüzünde çarpışır, dua kaderi yener diyor. Ve sıla-i rahmin, akraba ziyaretinin, fakirlere yemek yedirmenin, e, duanın gerçekleşeceği ve bundan bu, bu ibadetler e, vesilesiyle bir bakıma kaderin değişmesi diyebiliriz. Yani kaderin değişeceğini ifade ediyor. Hangi kader? Aşağı kademedeki bilinen kader. Allah katına yazılı olan son şekli değil. Melek bilmiyor. Normalde bu olay şöyle olacak olarak biliyor. Ama o adam o günlerde bir dua etmiştir. Ve bir hayırlı iş yapmıştır. Tövbe etmiştir. Normalde öyle olacaktı ama o duasının hürmetini Allah değiştirir. Olacak olan olay, normalde olması gereken olay olmaz. Başka türlü ger- gerçekleşir. Bu durumda meleğin, meleğe verilen bilginin dışında bir olay gerçekleşmiş olur. Meleğin, yani ondaki bilgi, ondaki kader değişmiş gibi olmaktadır. Ama hakikatte Allah'ta yazan son şeklidir. İlmullah'ta yazılı olan son şeklidir. Onda bir değişiklik söz konusu olamaz. Kaderin yani değişmesi burada şu manaya gelmekte aslında. Kader değiştiği yok da şu manaya geliyor yani. Normalde senin başına bir iş gelecek. Çünkü ya bir günahın var, bir belaya uğrayacaksın. Ya e, imtihan olsun diye bir belaya uğrayacaksın. Bir zayıf tarafın var, o zayıf tarafının kuvvetlenmesi için bir belaya uğrayacaksın mesela. Ya da başka bir şeyden ötürü sevap kazanman için de olabilir. Belalar bazen sevap kazanmak içindir. Böyle bir şeyden ötürü belaya uğrayacaksın normal şartlarda. Mesela diyelim ki bir adam seni öldürecek. Adam kafaya koymuş haksız yere. Normal şartlarda sen ölmen lazım. O adam seni öldürmeye gücü yeter. Ve adam mesela geliyor, silahı çekiyor. Sen mesela arkanda dönük. Seni kafandan vurabilir istese. Çok rahat. Çok rahat. Normalde bu olay böyle olması lazım. Ama silah patlamaz. Olur mu? Olur. Neden böyle olur? Şimdi kader mi değişti? Yok. Olay şudur yani. Aslında Allah Azze ve Celle'nin müdahalesidir ve o olayın öyle değil böyle olmasını istemiştir Allah.
Onun için e, hakikatte kader değişmez ama normalde olması gereken bir şey olmayabilir. O kaderin değişmesi denmez de eğer denirse de öyle bir değişme var yani.